Yolun sonundaki gölgelik. Benim adım Serhat. Yaşadıklarımı birine anlatmak zorundayım çünkü artık kafayı yememe ramak kaldı. Bu olay geçen yaz, memlekette babaannemin köyünde başıma geldi. Her şey sıradan bir yaz tatili gibi başlamıştı ama sonu öyle olmadı. Babaannemin evi köyün en sonunda ormanlık bir yamaca bakardı. Gündüzleri güzeldi ama akşam olunca oraların havası değişirdi. Bir gün köyün gençlerinden Murat'la otururken laf lafı açtı, dedi ki, "Üst taraflardaki eski değirmeni bilir misin? Oraya cinler çökmüş. Gece yanına yaklaşan delirdi derler." Güldüm önce. Cin dakika çocuk işi gibi geldi ama Murat ciddi ciddi korkmuştu. İşin kötüsü, ben o gece bir cesaretle oraya gitmeye karar verdim. Saçmaydı biliyorum ama merak ettim. Elime bir fener aldım, gece bir gibi çıktım evden. Değirmene giden patikada yürürken sessizlik üstüme çöktü. Ay yoktu, rüzgar bile esmez olmuştu. Kalbim hızla atıyordu ama geri dönmedim. Sonunda o eski taş değirmeni gördüm. Yıkıktı ama duvarları hala ayakta. O an içeri bakmamam gerektiğini hissettim ama içimde tuhaf bir dürtü vardı. Kapıdan kafamı uzattım. Tam o anda içeride bir karaltı kımıldadı. Bir insan değildi. Benden uzun, ince ve simsiyah bir silüet. Gözleri yoktu ama bana baktığını hissediyordum. Feneri tutarken elim titredi. Silüet bana doğru hareket etti. Ses yoktu ama zihnimin içinde bir uğultu başladı. "Neden geldin?" Koşmaya başladım. Ayaklarım yere değiyor muydu bilmiyorum. Sanki hava boşluğunda ilerliyordum. Eve geldiğimde dilim tutulmuştu. Günlerce konuşamadım. Doktora götürdüler, psikolojik travma dediler ama ben biliyorum, o şey gerçekti. Şimdi her gece rüyamda aynı sesi duyuyorum. Bir kez gördün, bir daha kaçamazsın. İçeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayın.